Gwen, Gwen, bak görüyorsun değil mi? Vilgax zombi ordusu bulmuş. Biz de acilen benim uzaylılarımı bulmamız lazım. Burada çok vakit kaybettik.
Evet evet, çok vakit kaybettik. Zombiler az kalsın bizi öldürüyordu.
Aynen, aynen Ben ten'in ailesi, o bölümü de izlemediyseniz bir önceki bölümde izleyebilirsiniz. Vilgax bize zombi ordusuyla saldırdı. İyi ki Gwen arkadaşlar tuttuğu balıkları satarak bakın bize elmas setler almış ve elmas kılıç almış arkadaşlar. Ama acilen Omnitrix'imin içine arkadaşlar bir tane e, uzaylımı bulmam lazım ya. Of of. Peki e, şuradaki köylülere soralım bakalım, köylüler bilir. Hey dostum, köy, köylü.
Ne var? Ne oldu?
Ee, hiç böyle garip yaratık gördün mü? Yani bu dünyadan olmayan, e, ömrün hayatında hiç görmediğin bir tane canavar tarzı bir şey gördün mü?
Sanırım gördüm ya. Sanırım gördüm.
Nasıl bir şeydi dostum?
O şey ya, e, şöyle e, ne denir ona? Böyle turuncu bir şeydi. Etrafı yanıyordu. Gittiği yeri yakıyordu. Sürekli bağırıp kaçıyordu.
Hmm, ner- neredeydi o peki? Dostum, dostum. Hey dostum.
Hayır, görmedim ben onu. Görmedim, görmedim.
Allah Allah. Dostum nerede gördüm? Ben onu öldüreceğim.
Ha, öldürecek mi?
Evet evet öldüreceğim. Kuzenim ve ben öldüreceğiz.
Ha, o zaman e, bu evin, bu köyün arkasında, dağın üst tarafında. Ama orada dikkat et. Kabileler var. Belki kabileler yakalamış onu çiğ çiğ yemiştir.
Ne? Ne kabilesi dostum? Burada kabileler de mi var?
Evet, evet. Burada kabileler de var. Senin haberin yok mu?
Vallahi yok ya. Ah bir dakika. Bu ne be? Gözlüklü domuz. Ah gözlüklü inek mi olur ya? Bir dakika dur. Şunu bir öl bakalım. Öl bakalım gözlüklü inek. Arkadaşlar onun üstündeki gözlüğü almak istiyorum. Hah aldık sanırım, bakalım bir. Ee, nerede? Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Of. Ama bir dakika arkadaşlar. Vay be. Aa giyemedik, bir dakika. Tekrardan. Bizim tacımız varmış. Gwen, artık ben senin kralınım.
Benim kralım olamazsın şapşal şey.
Allah Allah, tamamdır ya. Vay be arkadaşlar, burada Allah düşmeyelim şuraya, dikkat et Gwen, bak burada kocaman bir yarık var. Bunu bir gün kapatalım tamam mı, unutturma da. Şu dağın üst tarafında mı dedi, ne tarafta dedi ya. Ama arkadaşlar şuna bakın be, çok güzel. Oha, başka neler varmış? Bir de gözlük var arkadaşlar, bilgisayar da var. Bir de normal şapka var, ya da normal şapka giyip gezeyim arkadaşlar, tamamdır ya. Of of, şimdi tekrar da... Bu ne be? Bunu da alalım arkadaşlar, durun bunu da kıralım. Evet dur ya Gwen, sen vurma.
Öf öf, ben de istiyorum ama.
Gwen ben de bak on, onu da ben aldım. Nerede o? Hah bak bunu da ben aldım. Vay be, burada garip şapkalar da varmış arkadaşlar. Neyse biz yukarıya doğru bir çıkalım isterseniz. Şöyle e, yukarılara doğru gidelim. Dağın üst tarafında dedi. Ah bu ne be? Vay be, koyunda da varmış. Gel bakalım koyun. Şöyle seni bir öldüreyim. Gel bakalım. Allah vuramadım vuramadım. Hah aldım onu da. Gwen almadan aldık arkadaşlar. O şapka nasılmış?
Ee, bunu sevmedim arkadaşlar. Normal şu şapkayla gidelim hadi bakalım. Yukarıya doğru çıkalım. Kabileler bu taraftaymış dediğine göre hemen biz de çıkalım. Gwen hadi, çok yavaşsın.
Yoruldum ya, yoruldum, beklesene beni ben.
Ah, yoruldum. Oh be, yoruldum ya. Gwen nasıl çıktın buraya?
İşte senden daha atletiyim. Hah, baksana şuraya.
Oha, burada dediği gibi köylünün gerçekten burada bir kabile varmış. Hey dostum.
Hey sen, sen kimsin? Sen kimsin, buraya nasıl geldin? Adın ne?
E, ben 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 benim adım ben.
Ne arıyorsun buraya da ben?
E, kuzenim ve kuzen, Allah Allah Gwen gelsene. Allah Allah, orada beni tek bırakıyorsun, gel. E, biz buraya ateş adam mı diyeyim sana, daha iyi anlayacağın şekilde etrafından ateş saçan birisini arıyorum. O burada mı?
Evet, ona biz tapıyoruz. O bizim tanrımız. O olmadan biz burada olamayız.
Nasıl? O benim uzaylım. O ateş topu.
Hayır, onun adı Godza.
Ne o Godza mı? Allah Allah, nerede bu Godza?
Tabii ki de kabile reisinin yanında.
Ne? Hemen gideyim. Hemen gitmem lazım. Gel çabuk. Ben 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 çabuk varmam lazım. Gwen geliyor musun?
Geliyorum geliyorum, bekle beni.
Tamam hadi. Vay be, bunların buralar böyle çadırda mı yaşıyorlar demek ki? Kolay gelsin. Ee, burada benim uzaylım varmış. Ee, o burada mı? Ah! Burada. Burada ateş topu burada.
Onu bırakamayız. O bizim sonsuz ateşin yanıcısı.
Ne? Nasıl? Bir dakika çekelim bakalım. Aa, burada ateş var. Tamam, bu ateş aşağıda da var.
Hayır, o geldiği zaman burası yandı ve ateşe kavuştuk onun sayesinde.
E o zaman ee, bir dakika. Ateş topu, beni duyabiliyor musun? Ateş topu. Ha, bir dakika. Saatim, saatime bir şey oluyor. Saatim, gel bakalım. Ah, bir dakika. Ah, niye geriye çektiniz beni?
Onu alamazsın. Seni öldürürüz yoksa.
Bakın, sizi öldürmek istemiyorum. Elimde elmas kılıcım var. Ateş topunu alayım ve size burada bu ateşten bir sürü yapayım. Sanırım arkadaşlar bu kabile ateşi bulamamış ve ateş topundan ateş yaptığını görünce ateş topunu da salmak istemiyorlar arkadaşlar. Sizle bir anlaşma yapayım. Ben buradaki ateş topunu alayım. Size de bundan sınırsız sınırsız ateş yapayım, olur mu?
Sınırsız ateş mi? Yani bu uzaylıya gerek duymayacağız mı?
Hayır, hayır, hiç gerek duymayacaksınız. Ben sizin bütün kabilenizi aydınlatacağım.
O zaman anlaştık. Alabilirsin ateş topunu.
Tamamdır, o zaman alıyorum. Gel bakalım buraya ateş topu. İşte bu. Tamamdır.
Aldın mı? Aldın mı ben?
Evet evet. Arkadaşlar saatimizin içine aldık. Şimdi saatimizden ateş topunu bir seçelim bakalım. Nerede ateş topumuz? İşte burada. Ateş topu. Hadi bakalım. Ah.
Ateş topu. Ah işte bu, işte bu. Yaktım. Hani dur bakalım. Evet işte oldu, oldu, işte oldu, tamamdır.
Ben beni yaktın şapşal şey, beni yaktın.
<laughs> Pardon, seni yakmış olabilirim. Şimdi sen ateş mi istiyordun dostum? O zaman sana ateşini vereyim. Bakalım şuraları yakalım mı? Allah, sanırım büyük bir orman yangını başlattım. Gwen, kaçmamız gerekiyor. Yürü. Yürü Gwen, kaçalım ya. Hadi hadi arkadaşlar, biz sonuçta ateş topunu aldım. Hemen kaçıyorum ben. Kaçın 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 kaçın, gidelim arkadaşlar. Ve ateş topu atarak gidiyorum. Evet, her taraf herkes yanıyor arkadaşlar. Gwen de yanıyor ama neyse, Gwen dayanıklıdır ya. Arkadaşlar şuraya bakın, yürüdüğümüz yer yanıyor ya. Gwen, en iyisi sen var ya kendin yürüyerek gel. Ben kendi başıma gideyim arkadaşlar. Gittiğim yer yanıyor sonuçta. Şöyle gidelim bakalım. İnşallah çok fazla yangın yapmadan gideriz. Her taraf yanmaya başladı çünkü. Hemen evimize ulaş. Aha, eve varsam evi de yakacağım arkadaşlar. Neyse o zaman ben var ya ıı, birazcık sahilde durayım arkadaşlar. En iyisi sahile gideyim ve size de ateş topunun güçlerini göstereyim bakalım. Şöyle atalım ateş topunu. Patladı. Evet çok güzel ya. Var ya mükemmel arkadaşlar. Bu neymiş? Ah, ne oluyor? Hayır. Hayır, gitmeye başladı. Sanırım saatin süresi dolmaya başladı arkadaşlar. O zamana kadar biz de şu adayı yok edelim mi? Bir dakika, suyun içine gireyim mi? Yok yok, suyun içine girersem yanarım arkadaşlar. Ben de birazcık o zaman e, şu hayvanları öldüreyim. Buradakilere iyilik yapayım arkadaşlar. Şöyle atalım. Gel bakalım, ateş topuyla öleceksin. Attım bakalım. Şimdi yan bakalım, yan bakalım. <laughs> Çok iyi ya, tamamdır. Öldürdük arkadaşlar. Şunu alalım. Allah Allah, canım yanıyor, canım yanıyor. Bekleyeceğim artık ya. Arkadaşlar eğer ateş topuyla evimize girersek.
Hey, sen kimsin be? Sen ne yap? Aa, yanıyorum çocuklar, saldırın.
Ah, pardon pardon. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar acilen bu ateş topunun bitmesi gerekiyor. Süresinin bitmesi gerekiyor ya. Of of. Şanssızlık üstüne şanssızlık arkadaşlar. Şimdi de gördüğünüz gibi yağmur yağmaya başladı ya. Of of. Şunları söndür söndür. Gidelim bari, bekleyelim şurada ya. Şöyle köşede bekleyeceğiz artık. İnşallah şimdi Gwen evde ne güzel yemeğini yiyordur. Ben ise burada bekliyorum arkadaşlar. Eve giremiyorum. Zaten şuradaki adamlar beni dövecek, adamları yaktım diye. Bir tane de ateş topu atayım da burayı iyice yansın ya. Artık normale dönmek istiyorum ya. Yeter artık ya. Yeter ya. Arkadaşlar yağmur yağdıkça benim etrafımdaki ateşler daha da artıyor. Ne oluyor be? Oha çok iyi. <laughs> Bayağı sevdim ben bu işi ya. Çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Vay be, bayağı güzel. Tamamdır, biz birazcık daha gezelim bakalım buradaki Minecraft evrenine. Arkadaşlar yağmur yağdıkça benim etrafımdaki ateşler daha da artıyor. Ne oluyor be? Oha çok iyi.
<laughs> Bayağı sevdim ben bu işi ya. Çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Vay be, bayağı güzel. Tamamdır, biz birazcık daha gezelim bakalım buradaki Minecraft evrenine. Arkadaşlar ha sonunda hadi normale dönmek istiyorum. Oh, normale döndük sonunda, tamamdır. Ee, Ben Tennyson'ın bitti ya. Tamamdır, Ben Tennyson'lık günümüz bitti arkadaşlar. Şimdi güzel bir uyku uyumak istiyorum. Gwen yüzde yüz içeridedir.
Kapıyı kapat şapşal.
Aa, tamam ya, Allah Allah, ben gelmedim diye kapıyı açık bırakmış. Neyse arkadaşlar, ben bir gidip dinleneyim. Siz de şu an videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, şu an alt taraftaki beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer yorum yazarsanız böyle isminiz çıkar. Hadi bakalım.